Başlama düdüğünü çalıyor ve Boluspor'un vuruşuyla oyun başlıyor. Fatih İskender tekrar Emrah sağ kanada bıraktı. Alp yetişirse tehlike. Alp kale sahasının uzak köşesine yükseltti. Emre göğsüyle kontrol etti. İlk rakibinden sıyrıldı. Emre vuruyor. Kaleci İsmail mükemmel yattı, kurtardı ve son anda Bilal tehlike uzaklaştırıyor. Fatih hata devam ettirecek. Alp'in vuruşu ve gol! Alp'in vuruşuyla 13. dakikada Boluspor takımı 1-0 öne geçiyor. Kaleci İsmail'in mükemmel bir kurtarışının ardından uzaklaştırılamayan topu Alp filelere gönderiyor ve 13. dakikada Boluspor 1-0 öne geçiyor. Galip'in uzaklaştırmak istediği top Bilal Aziz, Alp. Fatih bırakıyor Alp'e ve Alp'in uzaktan vuruşu filelere gidince Boluspor 1-0 öne geçiyor. Dilaver ilk rakibinden sıyrıldı. Ceza alanına sokuluyor Dilaver. Pas verebileceği arkadaşını arıyor. Şimdi sol kanattan bindirme yapan Bilal Aziz kale sahasının uzak köşesine yükseltti. Serdar bırakıyor ve top filelere gidiyor. Mükemmel bir gol daha izliyoruz. Şimdi karşılaşmada 14-15. dakikanın ilk saniyeleri ve 1-1'lik eşitlik var. Sol kanattan ceza alanının içine kale sahasının uzak köşesine yükseltilen top. Galip'in golesi ve Sercan'ın son anda topu kurtarmak için müdahalesi yetersiz.
Ankaraspor'un golü 5 numara Galip Güzel.
Ve şimdi durum 1-1. Bilal Aziz topun üzerine geliyor. Doğrudan kaleye gidiyor ve gol! Bilal Aziz mükemmel bir gol atıyor. Sol ayağını çok iyi kullanan bir futbolcuydu. 18. dakika ve 3 dakikada Ankaraspor 2-1 üstünlük sağlıyor Boluspor karşısında. Sol ayağını çok iyi kullanan, özellikle duran topları çok isabetli kullanan Bilal Aziz, kaleci Atacan'ın solundan ve köşeye yakın bir yerden topu filelere gönderiyor.
Ankaraspor'un golü 7 numara Bilal Aziz Özel.
Orhun topla buluşursa tehlike. Orhun, Lokman geliyor karşısına. Orhun ceza alanına yükseltti. Emrah gol pozisyonu. Emrah vuruyor ama son anda kaleci İsmail ve köşe vuruşu. Emre kale çizgisine yakın bir yerde kontrol etti. Yerden ortasını yapıyor ve ters bir vuruşla durum 2-2 oluyor. Durum 2-2 oluyor karşılaşmanın 81. dakikası. İkinci yarıda özellikle rakip kaleyi çok zorladığı anlardı ve de işte sol kanattan ortalanan topa Lokman Miçili müdahale ediyor ve de seken top filelere gidince 2-2'lik eşitlik ortaya çıkıyor. Atacan, Ragıp, şimdi Hani gol pozisyonu olabilir ve top filelere gidiyor. Golü atan futbolcu bir kez daha öne geçiriyor. Göksu'nun golüyle Hani kale sahasının uzak köşesine yükseltiyor ve oradaki kafa vuruşu da Göksu'dan. Şimdi Ankaraspor bir kez daha önde. 3.